Merhaba herkese arkadaşlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Güzel enerjilerdeyizdir. Hepimiz sevgi frekansındayızdır umarım. Arkadaşlar özel danışmanlık için bana ulaşabilirsiniz. Instagram ya da mail adresimden. Bunlarla ilgili sizlere geri dönüşler yapıyorum arkadaşlar. Alma verme dengesinde olalım. Ben burada güzel enerjimi sizlere veriyorum. Siz de o güzel enerjinizi bana verin. E, aklınızdaki insanla ilgili bugün açılım yapacağız arkadaşlar. Şu anda ne düşünüyor, sizinle ilgili neler hissediyor diye hemen açılımımıza başlayalım. Kolektif bir açılımdır. Unutmayalım arkadaşlar. Uyanı alın, uyumayanı evrene teslim edin. Ben hemen kartlarımı şöyle karıyorum. Ve şu anda bakıyorum. Bakalım aklınızdaki insandan size gelen bir eylem, bir düşünce var mı? Neler düşünüyor? Evet, kartlarınızı şimdi açalım. Önce zihne bakalım. Aklınızdaki insanın zihni şu anda ne düşünüyor? Değnek dokuzlusu ve kontrol. Ayrılık. Kupa ikilisi. Büyük başarı, kupa onlusu. Şöyle açalım. Kupa sekizlisi. Döngü. Orası açıldı çünkü. Ay kartı ve habersiz. Kupa üçlüsü, uyanış. Kupa şövalyesi ve kovalayan.
Kılıç yedilisi ve uzlaşma. Evet. Kupa Kralı ve birlik. Çok güzel kartlarınız, enerjiler bence güzel. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Önce aklınızdaki insanın e, zihninden başlıyorum. Geçmiş zihninde. Aklınızdaki insan aslında size karşı bir eylemde bulunmayı çok istemiş ama e, daha çok e, sizden yani cesareti olmamış ya da hani e, kendi duvarlarını aşmak istememiş, bir eylemde bulunmak, hani e, kendini savun savunmaya geçtiği durumlar var diyor ve bunlarla ilgili duygularını hep e, kontrol etmiş, kendini baskılamış. Yani e, ve sizi de aslında şunu söylüyor. Yani ben sana adım atmadıysam da seni yine de izlediğim noktalar oldu diyor ve cesaret edemedim diyor zihninde sana gelmeye, bir adım atmaya. Ama artık o adımı e, atacağım, cesaret etmek istiyorum diyor geçmiş zihninde ve gündeminde. Bakın, aklınızdaki insan çok yanılgılardaymış. Yani nasıl desem e, olanı olduğu gibi görmüyor, görmediği noktalar varmış ve e, sizi çok çekici buluyor ve aslında hep aklındasınız. Uzakta bile olsanız aklındasınız ama bu insan bazı şeylere tam hazır değilmiş. Yani e, korkuları, kaygıları, yanılgıları ya da sizin değerinizi tam görememiş. Sizinle ilgili bazı şeyleri görememiş. Bu yüzden hazır değil diyor. Yani ben hazır değildim. Gündemimde hazır değildim. Korkularım vardı, yanılgılara düştüm, yanlış şeyler yaptım, yanlış tercihler yaptım. Ama ben hazır değildim çünkü diyor. Hani bazı şeyleri anlamadım diyor. Bakın gündeminde böyleyken çok güzel kalbinde de bir uyanış yaşamış bu insan sizinle ilgili. Bakın burada daha çok hayal dünyası ya da böyle yani görünürün arkasında olmayan şeyler gibi ama burada uyanış var. Ve bunu daha çok arkadaşları, beraber zaman geçirdiği insanlar tarafından uyanış yaşamış. Yani onu uyanışa tetikleyecek durumlar olmuş arkadaşlar ve burada uyanış yaşamış. Geçmiş kalbinde sizinle ilgili uyanış yaşamış. Çünkü neyden? E, zihninde şöyle bir durum: duygularımı kontrol ettim. Adım atma konusunda cesaret edip atamadım ama atmak istiyorum düşüncesi var. Kalbin gündeminde diyor ki ben sana karşı farkındalığım yoktu, anlayamadım, korkularım vardı ya da göremedim diyor ama kalbinde diyor ki artık ben bir şeylerden dolayı özellikle arkadaş çevresi, toplum açısından artık farkına vardım. Seninle ilgili uyanış yaşadım diyor. Farkına vardığı konuda e, Onun için çok değerli olduğunuz ve o sizin e, ruh eşi olarak göz, görüyor. Yani benim için sen ruh eşi boyutundaydın diyor. Ben seninle çok keyifli vakitler alıyordum, çok mutluydum ama biz ayrılık yaşadık diyor. Bu ayrılık. Yani e, bununla ilgili diyor, bu ayrılıkla ilgili diyor artık diyor ve ben bu ayrılık konusunda yeniden bir görüşme, buluşma, özellikle bakın yeni ay döneminde bu e, en yakın yeni ay ne zaman bilmiyorum ama e, yanlış hatırlamıyorsam Koç burcunda gerçekleşecek herhalde. Ve o da zaten böyle aslında eylemsel konuda size etki sağlayabilir. Bu insan da zaten bu ayrılığı artık bitirmeyi, özellikle görüşmek istediğini ve bu en yakın yeni ayda bu insanı e, tetikleyecek olarak gözüküyor. Yani şu anda bunu düşünüyor. Şu anki zihninde ve gündeminde, hatta size küçük bir adım, bir eylem ve bakın siz ondan her ne kadar kaçarsanız kaçın, bu sefer de o sizi kovalayacak. Yani ben, sen benimle ilgili hep ilgilendin, üstüme düştün belki. Ben anlayamadım çünkü farkında değildim, ben hazır değildim. Ama artık farkındayım, bu sefer ben senin peşinden geleceğim diyor. Ve e, sana karşı bir eylemde bulunacağım. Bu küçük olacak ama sana geleceğim diyor. Şu anda bunu istiyorum kalbimde diyor. Ve yani gündeminde bu. Kalbinde artık e, seninle ilgili oturup bir şeyleri konuşmak istiyorum diyor. Arkadan iş çevirmek istemiyorum diyor. Ya da seni başkalarına çaldırmak istemiyorum diyor. Sen benden uzaklaştın, ayrıldık. Hani e, bir şekilde yaptığım hatalar da bile olsa, arkandan iş çevirmiş durumlarım da olsa diyor. Ben artık seninle yani orayı kapatıp uzlaşma, barışma istiyorum diyor. E çünkü seni de kimseye çaldırmak istemiyorum diyor. Yeniden bir araya gelmek istiyorum diyor arkadaşlar ve e, gelecek zihninde bakın bu insan sizinle en yüksek noktaya gelmek istiyor. Yani hem bir arada olmak, ilişkinizi bir sonraki seviyeye e, götürmek, hem ileride belki birliğe gitmek gibi, hem de hayatıyla ilgili e, iş, kariyer durumları da düzelecek olarak gözüküyor. O yüzden zaten daha pozitif olacak bu insan. Ve bakın bu insan size e, hani bir geliyor bir gidiyor olabilir. Ya da hani döngüye girmişsiniz arkadaşlar. Aynı şeyleri tekrar tekrar yaşamaya ya da hayatınızda hissettiğiniz. Bu insan da bunu hissediyor. Yani artık bir döngü, yani ya bir taraf çok kovalıyor, bir taraf gidiyor. Bu insanın üzerine düşünüyorsunuz, tam enerji alamıyorsunuz. Hani eril dişil dengesi tam yok. O yüzden de bir döngü var burada ve bu insan da artık bu döngüyü bitirecek ve size karşı özellikle bakın burada da aslında yeni ay dolunaydan bahseder ve En yakın yeni ayda size bir geri dönüş gözüküyor. Yani e, çünkü artık e, bu döngüden bu insan da sıkılmış ve artık bu döngüyü olmasına neden olan gurur, inat, başka insanlar bile varsa bu insan artık arkasını dönüp size gelmek zorunda kalacak. Yani dolunayda o şekilde tetikleyecek ve kalbinde bakın bu insanın size karşı gerçekten sevgisi var. Özellikle burada su grupları ağırlıklı çıktı arkadaşlar. Balık, akrep ve yengeç. Tabii diğer e, gruplar da vardır ama daha çok e, su grupları daha ön planında çıktı. Ve dediğim gibi sizinle birlik, e, bir arada olma vaktinin geldiğini. Çünkü hani e, bazı şeylerin zaman aldığını da düşünüyor bu insan. O yüzden artık bir araya gelmek, birlikte bir şeyler yaşamak e, istediğini görüyorum ve size karşı duygularını artık söylemek istiyor bu insan. Sizinle ilgili hissettiği aslında bu. Yani şöyle bakacak olursak bu insan kısacası diyor ki size e, ben zamanında kendimi kontrol ettim. Sana karşı e, savunma mekanizmam vardı. Tam ifade edemedim, yansıtamadım sana ve bu yüzden de aslında hazır değildim. Kendi hayatımda da hazır değildim, duygularımda da. Çünkü korkularım vardı benim ve senin tam göremedim ben. Ama bir şey oldu. Arkadaşlarım ya da başka insanlar beni tetikledi. Ben seninle ilgili uyanış yaşadım. Uyanış yaşadığım şey de e, seni ruh eşim boyutunda görmemdi. Sen beni tamamlayacak tek insansın diyor. Ve aramızdaki ayrılık. Ben bu ayrılık olsundan artık istemiyorum diyor. Tekrardan bir görüşme, duygusal bir sana teklif göndereceğim diyor. Ve sen kaçsan da ben seni kovalayacağım diyor. Yani e, evet sana karşı yaptığım hatalar olabilir, arkandan iş çevirdiğim durumlar olabilir, söz verip tutmadığım zamanlar da vardır diyor. Ama artık ben barışmak istiyorum. Seni kimseye kaptırmak istemiyorum diyor. Hayatımla ilgili, kariyerimle, özellikle aile hayatımla zaten başarılı ulaşacağım ve ben diyor hayatımda seninle ilgili bir döngüye girdiysem o döngüden artık çıkmak istiyorum. Seninle ilgili yeniden bir birlik, duygularım sana çok yüksek ve sana karşı bir eylemde gelecekte bulunmak istiyorum diyor arkadaşlar. Açılımınız bugün bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.